EIF Dünya Enerji Kongresi ve Fuarı'nın
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Avrupa'da enerji krizinin yaşandığı bu dönemde Türkiye'nin bölge ülkelerine kıyasla arz ve tedarik konusunda iyi noktada olduğunu belirtti.
bir süredir gündemde Avrupa'nın yaşadığı enerji krizi var. Kıtada enerji fiyatları tarihi rekorlar kırıyor. Üretim sektörü büyük zorluklar içerisinde. Avrupa'daki bazı şirketlerin iflaslarını duyuyoruz. Krizin gıda fiyatlarını, son tahlilde de enflasyonu yukarı çekeceği düşüncesi hakim. Özellikle Avrupa ülkeleriyle kıyaslandığında arz ve tedarik konusunda iyi bir noktada olduğumuzu söyleyebilirim. Teknik altyapı noktasında güçlü bir durumdayız. Uluslararası boru hatları, yeraltı doğalgaz depolama, LNG ve FSRU tesislerimiz gibi sistemi ciddi oranda besleyen kaynaklara sahibiz. Depolamada gerekli hazırlıklarımızı yapıyoruz. Kış aylarında artacak gaz talebinin karşılanması için de ek kaynak görüşmelerimiz devam ediyor. Öncelikle ülkemizin uzun dönemli doğalgaz anlaşmalarının olması elimizi rahatlatan bir unsur.
14. Dünya Enerji Kongresi ve Fuarı'nın açılışına video konferans yöntemiyle katılan Bakan Dönmez, denizlerde devam eden çalışmalara değinerek Filyos'ta sondaj kulesinin yeniden montajının ardından Yavuz gemisinin Karadeniz'deki ilk sondajına başlayacağını kaydetti.
Hedeflerimize uygun olarak Mavi Vatan'da şimdiye kadar tamamladığımız ve devam eden deniz sondajlarımızla ülkemizin hidrokarbon potansiyelini açığa çıkarmak için çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Geçtiğimiz günlerde Yavuz sondaj gemimiz Karadeniz'deki çalışmalara destek vermek üzere bölgeye intikal etti. Filyos'ta sondaj kulesinin yeniden montajını mütakip Karadeniz'deki ilk sondajına başlayacak. Karadeniz gazında çalışmalarımız takvime uygun bir şekilde ilerliyor. Hedefimiz gazın 2023 yılında sisteme bağlanması ve ilk faz gaz akışının sağlanması.